Watch me now, watch me now, watch me now, watch me now, watch me now. That one your name.
Evet, nereye?
Mavi aşağıdaki mavi yer.
Mavi yere.
Yine mavi yer, yine mavi yer.
Aynen öyle.
Başka inen var mı acaba?
Benim önümde inen var mı?
Ben şu soldaki evlere giriyorum abi.
Ay, ha, bizdenmiş.
Başka
Ulan çatıya indi. Allah belasını versin.
Ay Allah belamı verdi. Arabayı aldı gitti adam ya la. Küçük silah mı çıktı güzel valla.
<laughs> Çanta var bak.
Ben aldım sana.
Ya hiçbir şeyim yok ya.
Hacı bir cacık yok. Size doğru geliyoruz.
Arkadaş eğik kitten başka hiçbir şey koymamışlar. Bir de sürüsüne bereket büyük çanta.
Büyük çantaları topla ya, onlar çok lazım.
Yaklaşık on tane falan eğik kitim olmuştur.
Vallahi
Maşallah.
Fazla kask bulan olursa.
var kask. El bombası bulursanız alın.
Var bende, vereyim mi?
Aslan abi.
Fazladan konversim var.
Attım yere.
Yere konvers attım bak, yalın ayak gezenler.
Kask lazım bana, kask. Arkadaş bir tane kask yok be. Bu ne be ya? R on beş olmayan var mı?
Benim yok.
Gel benim yanıma.
Dur, geleceğim bir saniye.
Bir tane daha buldum. Onu da diğer şeyini aldım, mermisini. Öbürünü de sen alırsın.
Geliyorum. Sabit kal burası.
E, keleş buldum.
İkisini de alırım, hiç sıkıntı yok ya.
Ha?
İkisini de alırım, hiç sıkıntı yok diyorum.
Ha tamam, atıyorum.
Sağ tarafta işaret yapamıyorum abi.
Şuraya atıyorum.
Ya kim nerede?
O, o zaman R on beş mermisinin birini ben alayım.
Ben bulamadım ki.
Gel, heh. Bak burada ikisi de. Kask. Ha, buldum.
Büyük çanta istiyor mu?
Varsın. Bomba istiyor musun?
El bombasıyla pompalı şarjörlerini alın.
Sen ok mu yapacaksın?
Yaptım bile. Hem de crossbow var.
Crossbow. Crossbow.
Vallahi ben bir şey demedim.
Büyük çantası olmayan var mı?
Ya benim dikkatimi çektiği için dedim.
Yok.
Bir, şey, bir şeyinden değil.
Bant bulursanız çelik yelek, çelik yelek yapabilirsiniz.
O beni biliyor. Değil mi abi?
Aynen.
Vay arkadaş ne maklummuş ya.
Oraları gezdim ben.
Sana bomba getirdim.
Her yer açıldı.
Oraları ben girdim ben.
Hakkı abi talan etmişsin böyle.
Yok ki oğlum bir şey değil tamam.
Hakkı'nın çıktığı yerden iki tane R on beş hem de yan yana kapısı açılmamış bir oda var.
E, Eda çağırınca geri döndüm ben oradan.
He.
Gel abi alsana bu. Var mı silah?
Al bomba getirdim.
Nasıl sağ olasın abi. Pompalı mermisi var mı?
Al vereyim.
Bak bantı olana büyük çantayla kask verebilirim. Çelik yelek yapabilir kendine.
Aid kitin yoksa bak burada var.
Bantım var benim. Bantım var abi. Bana büyük çanta verirsen yelek yaparım.
Yedek yapacağım.
Yelek yelek.
Ha. Abi benim üstümde çelik yelek var be.
Gel neredesin?
Geliyorum abi bekle.
Ben benzincinin oradayım. Bak attım benzin deposunun yanında duruyor. Pompasının pardon deposunun değil.
Ay ben çok uzakta kaldım ya.
Buldu zaten yerden çanta.
O at Hakkı abi attı.
Hiç haritaya baktınız mı? Araba. Araba sesi mi?
Çok yakınız ya.
Var mı çelik yeleği olmayan?
Bende yok.
Çanta vardı şurada, aldın mı?
Aldım.
Yedek kaskı olmayan ya da az olan var mı?
Bende çok var.
Yer, al, aldın mı Ali yerden?
Beş tane var bende.
Eğit kiti olmayan var mı?
Fazla varsa alırım abi.
Bende bir tane var.
İki tane bir tane de.
Bende dört tane var, isteyene verebilirim.
Öküz bir tanesini bana ver.
Gel.
Sağ ol abi.
Sağ ol aşkım.
Hakkı bir tane de vereyim.
Bende var ya. Ben daha demin adama verdim zaten.
Ha okey.
Double gitmemiz lazım.
Aynen.
Onlar içeriden geliyor. Gel beraber gidelim. Gel aşkım beraber gidelim. Canın gitti mi?
Oha.
Serçe parmağını mı kırdın?
Ayağımı burktum herhalde düşerken.
Buralara girdiniz mi sen en sondaki yerlere?
Evet evet.
Biz oraya yedik oraları ya.
Hele bunda var ya hiçbir şey yoktu ya, sıfır. Bunda hiçbir şey yoktu, sıfır. Ay bu kafamdaki çok renkli ya. Hakkı bana kask yapsana ya.
Gel.
Ben hiç zaman kaybetmiyorum.
Neden? Gaz bayağı uzakta ya.
Hakkı abi atıyorum bana da yap.
Oo ben uzağa attım, buraya attım. Getiriyorum.
Motorcu kaskı.
Teşekkür ettim.
Bu polis kaskı değil mi?
Hı hı, evet.
SWAT SWAT.
Keşke Survivor'daki gibi burada da böyle ayı kurt falan olsa ha.
<laughs> At gibi oldu.
Survivor'da bir kere girelim dedik. Eşek gibi zombi yapmışlar hacı ya.
Ay! Ay evet o neydi ya?
Bokunu çıkartmışlar zombinin. Yani cılkını çıkartmışlar demek istedim. <laughs> İnsan yok ha.
Güvenliyiz.
Kendimi çok güvende hissediyorum şu an. Yapıştıralım ya W'ye.
Hayır ya, insan bulalım, bu ne?
He.
Koşa koşa zaten sonuncu oluyoruz. Şey yani sonlara kalıyoruz hep. Bir kişi eksik. Ta nerede ya?
Geliyorum yanındayım.
Orada loot, loot yapıyor, loot yapıyor.
Nasıl bir yanımız oldu?
Orada item var.
Abi bir şey yok ya. Aradım da yok.
Bak buradan kafasına tek atabilirim ha.
Anam ben bayrağından adamı göremiyorum ki. Komple kaplıyor. Zıplıyor. <laughs>
Kim ateş etti?
Kim olabilir sence?
Sence?
Ha.
<laughs> Hakkı karavana girerse molotof atayım mı? Seninkini daha şey yapar. Al. Ben attım mı şey yapar. Al. Ha. O videoda benim yaptığım, yaptırdığımı anlayacak da.
Bir rakı sesi geldi abi. Zıdık diye.
<laughs> O an sen attın mı kızmaz, bana kızar. Sen bir de bu <laughs> karavana girmezse de ki Hakkı gelsene karavanda ne var bak diye.
Hakkı sende keleş mi vardı?
Evet.
Gel gel, karavan içinde keleş var, keleş kullanmıyorum. Hop araç geliyor.
Tamam aşkım insan var.
Aşağıdalar arkamızda.
Oo bak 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 bak. Çok kalabalıklar. Bekle göster. Saklan karavanı.
Varan bir.
Hop benden de bir tane.
Oy oy oy. Oy.
Biraz korkutalım şunu.
Kaç kişiydi onlar? İlerleyelim biraz.
Beş.
İki, ikisini aldık zaten ya.
Bastırın ya.
Olsun bana gelmesin ha.
Araba yok.
Oy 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 oy. Son bir tane. otuz bir canı var ha.
Helal be.
Herkes öldü mü ya?
Vallahi ben de ölüyordum. Üç candan döndürdüm kendimi.
Valla adam vurmak zor okla ya. Bilmiyorum. İşlemiyor galiba pek.
İşte bunlar hep ok sevdasına. Ok yoluna gittin yani.
Ama güzel. Abi güzel korkuyor. Korkutuyorsun ama adamları. Neyse abi ben kaçıyorum, size kolay gelsin.
Ne oldu hani sabaha kadar oynarız var. Ben geldim der.
Abi yarın. Yarın.
Ay!
Araba patladı.
Ay!
Araba mı patladı?
He.
Yarın okula gideceğim o yüzden.
Okey. Hadi gece.
Hadi iyi geceler. Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Bu, bu arada benim lootlayın ha. üç yüze yakın arma mermisi var.
Yarın gelince direkt kanala bakacağım Eda abi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
User disconnected from your channel.
Geldim.
Hepsini tutalım kız.
Öyle bakınıyorum ya. Gel.
Araba anahtarı buluyorsan al.
E, bende var araba anahtarı. Burada üç tane eğit kit. R on beşte A K kırk yedi mermisi var. Bunu da
Vallahi pek ihtiyacım yok ama al, alayım hadi neyse.
al hadi neyse. Ben bir tane eğit kit alayım ama ya. Ay.
Etkitleri al. Bende altı tane var üstümde benim.
Ha, iyi aldım o zaman.
Ben artık alamıyorum üstüme mermi. beş yüz tane A K mermisi oldu ya. Yalnız birazdan bizi patates edecekler. Buradan uzaklaşalım, kabak gibi ortadayız.
O değil de pompalı mermim de yok. Neyse hadi yürü.
Önümüze birileri çıkabilir, dikkat et.
Of! Sniper mı o?
Sana değil. Yok yok, pompalı.
Ya ben ateş ettiğim zaman benim mermilerim çok sonra gidiyor ya.
Normal ama ya. İyi bile oynuyorsun.
Sağ tarafımız çok tehlikeli ha.
Ben seni takip ediyorum.
Şu an tam ortadayız.
Ne yapsak? Senin canın mı az?
Ya bastım bastım da. Bandaj kalmadı üstünde, o kadar bastım yani.
Yok mu şu an bandajın?
Yok yok var, aldım yerden adamlar.
Ne yapalım? Çatışmaya doğru gidelim mi?
Gidelim olur, fark etmez.
Gel buradan geliyor ses. Biraz uzak gibi ama sanki sesler.
Orada araba var galiba, çatışıyorlar. Ya da loot var, ikisinden biri. Kayalara, kayalara siper alarak gidelim de. Bir şey olursa saklanırız.
Ay mermim bitti.